iki Şubat'ta bakalım Tarım Kredi'de neler değişmiş. Patatesler dokuz buçuk lira. Burada da mamalar on iki doksan arkadaşlar. Süper fiyatlar. Et pop kekler altı doksan. Vallahi güzel fiyat arkadaşlar. Halen piyasanın en ucuz gofriği burada. on dokuz kırk beş, beş Şubat'ta bitiyor. Bilginiz olsun. Müthiş fiyat. En yakın satan yirmi dört buçuğa satıyor, bilginiz. Burada da dökme ev mantılarıymış arkadaşlar. Kilo kilo iki yüz yirmi dokuz lira. Zeytin soranlar, işte size Tarım Kredi'nin zeytini. Biraz ufak taneli ama fiyatı da yüz yirmi dokuz lira. iki buçuk kilo Osmancık pirinci yüz on iki buçuk lira. Basmati soranlar altmış dört doksan. Biraz ufak tane nohut kırk yedi buçuk. Bu da Tarım Kredi'nin bir kiloluk kaşarı arkadaşlar iki yüz yetmiş beş lira. Makarna fiyatları da çok güzel arkadaşlar. Tarım Kredi'nin kendi markası on dokuz lira. Bu da alt markası on doksan. İkisi de Tarım Kredi'nin makarnası. Minnet etmeyin çiğ köftecilerin birine, kredi yapmış zaten, bak onların yerine on yedi lira hem de. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?